Bak her an tetikte olun, her an kaçacakmış gibi. Bu yılan olayı şeydir yani, ben seni korumam, ben seni düşünmem, sen beni düşünemezsin, tamam mı?
Anne o kendi. Ay o kendi koyun onu.
Hadi durun siz de oradan, sizi de alayım yanınızdan. Üçünüzü de aynı karede alayım hadi.
Yok ya, sonra da gelsin ısırsın.
Oğlum üçünüzü de aynı karede alacağım lan.
Ay o sen.
Benim yanımdayken çekti şöyle koluma dolanmış halde beni ısırıyor.
Hayır siz ikiniz burada durun.
Tam böyle ağzı açık değil mi?
Aa o güzel fikir.
Sus yapsana. Lan sus yap. Sus.
<laughs> Hadi o sen yanına gidersin. <laughs>
Daha derdi değil su. Bak el, bak yılan.
Bak siz buradan kıpraşmayın, ben yukarıdayken çekeceğim. Siz durun.
Sopayı ver ki bize saldırırsa ah yapayım burada.
<laughs> Ozan deme. Oğlum yapma.
Ne oldu?
Dokunma.
Ne yapacak?